Ahmet Yesevi'nin izinde ağırlayan Kazakistan Meclis Başkanı'na ve onun şahsında bütün Kazak halkına şükranlarımızı ifade etmek istiyorum. Ayrıca yine Yerlan Koşanov Bey'in önümüzdeki dönemde TÜRKPA'nın dönem başkanlığında başarılar diliyorum. Bu geçtiğimiz dönem içerisinde de dönem başkanlığını büyük bir vukufiyetle ve güçlü bir liderlikle gerçekleştiren Sahibe Gafarova hanımefendiye de hepiniz adına şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, konuşmamı müsaade ederseniz üç stratejik kavram etrafında şekillendirmek istiyorum. Birincisi birlik, ikincisi bağımsızlık, üçüncüsü ise ortak gelecek inşasıdır. Hiç kuşkusuz birlik içerisinde olmak birçok korkudan, birçok zorluktan da uzak kalmak demektir. Kazak halkının ünlü halk şairi Cambıl Cabayev'in sözünü hatırlatmak isterim. Birlik varsa ayrılık korkusu yoktur. Ayrıca Gaspralı İsmail'in dilde, fikirde ve işte birlik sloganı da hepimizin herhalde ortak olarak kabul etmemiz gereken sloganlardan, şiarlardan birisi olmalıdır. Ancak birlik sadece temenniyle, sadece güzel ifadelerle sağlanabilecek bir husus değildir. Birliğin sağlanabilmesi için kurumsal yapıların da ortaya konulması, kurumsal alanda da işbirliklerimizi birlik haline dönüştürecek imkanların aranması şarttır. Bu çerçevede Türk Devletler Topluluğu'nun hem siyasi organizasyon olarak Türk Devletler Birliği Topluluğu'nun kurulmuş olması, hem de onun parlamenter yansıması olan TÜRKPA'nın kurulmuş olması fevkalade değerli ve önemlidir. Ayrıca şunu da ifade etmek isterim ki, bu birliğin sonuçlarının alınabilmesi bakımından da önümüzde fevkalade önemli, değerli imkanların olduğunun altını çizmemiz gerekir. Dünya yeni bir döneme girdi. Artık iki kutuplu dünya sistemi tarihe karıştı. Tek kutuplu dünya sistemi de açıkçası 2022 yılının yaz aylarında Amerika'nın apar topar Afganistan'dan çekilmesiyle birlikte iki kutuplu sistem de çöktü. Şimdi dünyada yeni bir sistem arayışı var. Bu sistem arayışının merkezi çok kutupluluk, çok kültürlülük çerçevesinde gelişecektir. Türk dünyasına da Orta Asya'dan, Maveraünnehir'den Kafkaslara, oradan Anadolu'ya, Anadolu'dan Balkanlara, Balkanlardan Avrupa'ya kadar uzanan bu geniş coğrafyada 300 milyonluk nüfusuyla Türk dünyasına büyük imkanlar, büyük fırsatlar önünde serilmiş vaziyettedir. Bundan istifade etmek, bunun gereklerini yerine getirmek için canla başla çalışmak da hepimizin en temel ödevlerinden birisi olmalıdır. Çünkü tarihi fırsatlar bir kere gelir, tekrar ne zaman geleceğini Allah bilir. Bu tarihi fırsatı en iyi şekilde Değerlendirmemiz, bundan sonuç almamız gerekiyor. Ayrıca Türk dünyası sadece 300 milyondan ibaret kültürel, milli bir entiteden de ibaret değildir. Türk dünyası dünyanın en stratejik bölgesinde yer alan, yeraltı yerüstü kaynaklarıyla birlikte fevkalade büyük potansiyelleri olan ve aslında ortaya koyacağı yeni medeniyet değerleriyle de dünya sistemine etki etme potansiyeli olan çok geniş bir coğrafyanın adıdır. Açıkçası Türk devri olarak motto haline getirdiğimiz bu slogan sadece bir temenniden ibaret değil, realitenin hayata geçmesini arzu eden bir yaklaşımdır. Ümit ediyorum ki Türk dünyası bu imkanlarını en iyi şekilde değerlendirmek imkanına sahip olur. Birlik her şeyden öncedir. Birliğin olmadığı yerde insanların aynı kültürden gelmelerinin, aynı dili konuşmalarının, hatta aynı fikirlere sahip olmalarının da bir anlamı yoktur. Onun için ısrarla söylüyoruz, dilimizi, yani dil derken sadece ağzımızdaki dili kastetmiyorum, gönlümüzü, fikrimizi ve işimizi birleştirmek, geleceği inşa etmek bakımından en önemli sorumluluklarımızdan birisidir. İkincisi ise vakit kıtlığı dolayısıyla fazla konuşamıyoruz. İkinci stratejik kavram ise bağımsızlıktır. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Allah'a çok şükür bizim Türk devletlerinin bağımsızlığını kazanmalarından bu yana çok büyük bir mesafe aldıkları, çok büyük bir ekonomik ve sosyal gelişme içerisinde olduklarını iftiharla görüyoruz. Ancak bağımsızlığın ilanı yetmez. Bağımsızlığın inşa edilmesi şarttır. Neyi kastediyorum? Kültürden edebiyata, sanata, teknolojiye, yüksek teknolojilere, efendim savunma sanayine, tarıma, her türlü alanda bağımsızlığımızı kazanabilecek bir noktaya gelmemiz gerekir. Elin oğluna muhtaç olanın bağımsızlığı kağıt üzerinde kalır. Dolayısıyla biz kimseye muhtaç olmadan kendimize yeter bir hale gelmek ve Türk dünyası olarak çok geniş alanda bağımsızlığımızı inşa etmek zorundayız. Bağımsızlığı inşa ederken en zor inşa edilecek bağımsızlığın da kültürel bağımsızlık olduğunun farkındayım. Hegemon devletlerin emperyal fikirlerinden kurtulmak çok kolay değildir. Bu emperyal fikirlerden kurtulmak için bizim yeterince büyük bir medeni geçmişimiz, çok önemli bir kültürel yanımız vardır ve bugün de Türk dünyasının fevkalade güçlü kültürel figürleri, ögeleri mevcuttur. Üçüncü temel mesele ise ortak gelecek inşasıdır. Bizim bu kadar çok ortaklığımız tarihi olarak şimdi burada oturup konuşsak sadece Maveraünnehir medeniyetinin, Orta Asya medeniyetinin Türk devletleri, Türk halkları üzerindeki etkisinden konuşsak sabaha kadar konuşabiliriz. Ama sadece geçmiş birlikteliğe sahip olmak yetmiyor. Ortak hedefleri koymak, bu hedefleri de gerçekleşebilir hedefler olarak önümüze koymak ve birer birer gerçekleştirmek de hepimizin vazifesi olmalıdır.
Ortak gelecek inşasını başarabilirsek, inanın ki bu coğrafyada yer alan 300 milyonluk Türk dünyası önümüzdeki dönemin parlayan yıldızı olacak. İnanın ki burada ortaya çıkacak fikirler ve görüşler daha güzel bir dünyanın kurulması için de rehberlik edecektir. Ayrıca dünyanın bu kadar büyük sıkıntılar yaşadığı bir dönemde sadece kendimizi kurtaran bir görüşün de insani bir görüş olmadığı açıktır. Biz sadece kendimizi kurtaramayız. Bütün insanlığın bugün gerçekten kurtarılmayı beklediği, bütün insanlığın önüne konulacak güzel fikirlerin harekete geçirilmesi gerektiği bir dönemdeyiz. Artık dünya küresel adalet terazisinin kırıldığı bir dünyadır. Artık dünyada mazlumların hiçbir şekilde sesinin ortaya konulamadığı bir dönemdedir. Artık dünya gücü kim eline geçirdiyse geri kalanların üzerinde bu gücü tatbik ettiği, pervasız bir şekilde uyguladığı bir dünyadır. Onun için diyoruz ki Türk dünyası gelecek inşası içerisinde dünyada yeni bir küresel sistemin inşasını mutlaka o gündeme getirmeli. Karşılaştığımız bu adaletsizliklerin, işte örneğin Gazze'de yaklaşık 1,5 yıldır 100 bini aşkın insan öldürülmüş vaziyette. Hala yıkıntıların altında binlerce insanın cesedine ulaşılamadı. Gazze'ye insani yardım götürmek için yola çıkan tamamıyla sivil bir geminin Siyonist rejim tarafından maalesef kaçırılarak kendi limanlarına uluslararası sulardan götürüldüğü ve insani yardımın dahi Birleşmiş Milletler tarafından herkes tarafından gerçekleştirilmesine izin verilen soykırım altındaki bir millete insani yardım ulaştırılması ödevinin bile engellendiği bir dünyadayız. Böyle bir dünyayı seyredip sadece ne kötü oldu diyerek geçiştiremeyiz. Kötü olması bir yana aynı zamanda Gazze'den gelen görüntülerle ve en son insani yardım gemisine izin verilmemesiyle üzülerek ifade ediyorum ki aslında insanlık çökmüş, insanlık onuru öldürülmüştür. Buna mani olabilmek için hakkı, adaleti, insafı ve vicdanı merkeze alan, bütün insanların yaratılışta eşit olduğunu temel prensip olarak kabul eden yeni bir dünya sistemine ihtiyaç vardır. Burada Türk dünyasının kültürel köklerinden getirdiği, medeniyet değerlerinden getirdiği, Ahmet Yesevi ve benzerlerinin insanlara öğrettiği bu öğretinin en fazla ihtiyaç duyulduğu dönemde bu dönemdir. Onun için diyoruz ki hem ortak geleceğimizi inşa edecek, hem ortak geleceğimiz üzerinden dünya barışının kurulmasına katkı sağlayacak, hem de dünyada mazlumların, zulme uğrayanların sesi olmaya iddialı bir şekilde devam edeceğiz. Bu duygularla TÜRKPAR'ın bu genel kurulunu bir kere daha tebrik ediyorum. İnşallah çok güzel hizmetlerin sürdürülmesine vesile olur.
Ve günümüzde parlamenter diplomasinin en önemli siyasi araçlardan biri haline geldiğini biliyoruz. Parlamentolarımızın da bu çerçevede en etkili çalışmaları halkın temsilcileri, halkın sesi olarak ortaya koyacağına inanıyor. Hepinize en içten, en kalbi selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Рахмет, Нуман Құртылмыш мырза. Қадірлі әріптестер.